Fatma.
Buyur.
Al bunu.
Bu ne?
Gebelik testi kızım.
Ne gerek var buna ana? Ben sana kaç kere dedim gebe değilim diye. Nereden çıktı şimdi bu?
Bana baksana kızım. Ben senin sandığın kadar salak değilim. Ne döndüğünü göremeyecek kadar kör de değilim. Sen basbayağı yüklüsün. Ben iki tane doğurdum. Anlarım.
Bak günahımı alıyor Mahmure ana.
Öyle mi? Tamam kızım. Madem ben senin günahını alıyorum, al sana test. İspatı burada. Hadi, hadi.
Zorlama beni ana, yapmayacağım.
Ya bunu yapacaksın şimdi, ya da seni saçından sürükleye sürükleye doktora götürür, orada baktırır. Şimdi, hadi gözümün önünde.
Yapmayacağım.
Yapacaksın dedim.
Yapmayacağım diyorum ana. Yapmayacağım, kimse bana bu şeyi zorla yaptıramaz.
Yüklüsün değil mi? Korkun bundan. Ben yanılmıyorum. Sen hamilesin. Susmandan belli zaten. Cevap ver bana. Hamile misin? Ya bunu yapacaksın ya da bana cevap vereceksin. Hamile misin?
Ana.
Bana cevap ver dedim. Hamile misin? Sen, sen ne yedin ha? Ne yedin de benim Hacel'imin başını derde soktun ha? Söyle. Söyle.
Dinle beni kurban olayım Mahmure ana.
Bana ana deme. Sakın bana ana deme. Kimden gebesin ona cevap ver. Bak hangi itin günahını benim Hacel'imle temizliyorsun ha? Kimin? Söyle.
Öyle deme Allah'ın aşkına, bir dinle beni.
Benim eksik akıllı oğlumla sen yamalatacaktın değil mi? Ha? Oğlumu saf buldun da yamamaya mı kalktın ha? Kimin? Söyle.
Allah'ın aşkına öyle şeyler deme bak ana. Ne olur beni dinle.
Ana deme. Ha bana ana deme. Deme. Bayramın bu değil mi? Ondan gebesin değil mi sen? Hadi, hadi yürü, yürü gidiyoruz.
Yapma, yapma ana Allah'ın aşkına.
Hadi yürü, yürü, yürü.
Ya kurban.
Yürü hadi yürü.
Ha. Ne oldu, konuştun mu?
He, konuştum oğlum. Akşama bekliyorlar.
İyi. Akşama gidelim de isteyelim.
Yürü, yürü dedim, yürü.
Allah'ını seversen yapma Mahmure teyze, ne olur yalvarıyorum yapma.
Bu haltı kimde, nasıl yediysen öyle de temizleyeceksin kızım. Yürü, yürü. Bayram Efendi peşinden ayrılmıyordu. Şimdi alsın seni işte. Karnındakiyle ne edecekse etsin.
Yalvarırım Mahmure teyze, Allah'ın aşkına elini ayağını öpeyim, beni bayrama götürme ne olur.
Zahidem ölürken sen de o, o zaman iyiydi değil mi? Ha? Hadi yürü. Kızımı elimden aldın. Oğluma aynını yapamayacaksın. Onu sana çiğnetmeyeceğim. Yürü hadi.
Yapma, bırak kurban olayım.
Yürü.
Allah'ın aşkına bırak beni. Ne olur ben bayramı bitirdim. Ben artık Hacı'nın karısıyım, yapma.
Şimdi ağlamayı kes de bayramına git. Karnındakiyle birlikte ne edecekse etsin. Hadi. Yürü.
Allah'ın aşkına yapma, yapma. Yapma.
Al.